Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir mağaza açılmış ve bu mağazanın ilk açılışına özel hediyeler dağıtılacak. Ve tabii ki bu hediyeler neyle dağıtılacak? Çekilişle. Bakalım kimler gelecek ve onlara neler çıkacak? Merhaba, ben çekilişe katılmak istiyordum. Aa, hoş geldin Barbie. O zaman senin için ilk kurayı çekiyorum. Bakalım kaç numara geliyor senin için? Evet, çok heyecanlı. 2 numara. Bakalım 2 numara hangisi? Büyük bir şey gibi görünüyor Barbie. Hemen o zaman 2 numaralı hediyeyi senin için açalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Evet, çok fena bantlamışlar bunları. Hediyeler gözükmesin diye mi yapmışlar? Nedir böyle? Evet, bakalım ne çıktı Barbie'ye? Aa, şöyle köpekli sallamalı bir oyuncak çıktı Barbie. Bak bu şekilde hareket ettiriyorsun ve oynuyorsun. Nasıl? Beğendin mi? Ay ne tatlı. Köpekleri de çok severim. O zaman ben hediyemi alıyorum ve gidiyorum. Acaba diğer arkadaşlara ne çıkacak? Buradan ayrılmayacağım. Gözetleyeceğim bakalım neler çıkacak. Ama ben hediyemi çok sevdim. Bakalım sırada kim var arkadaşlar? Kim geliyor hediye almak için? <laughs> Merhaba. Ben hepinizin tanıdığı Niloya. Benim için de bir çekiliş yapar mısınız? Elbette Niloyacığım. O zaman seni şöyle bırakıyorum ve hediyeni çekiyorum. Bakalım ne geldi? 3 numara. 3 numara neredeydi? Evet, şurada 3 numara. Oo, senin için oldukça büyük bir şey. Sen bundan bile <laughs> küçüksün. Sana yani olması gerektiğinden daha büyük bir hediye geldi. Neymiş? Aa, bu bir kum saati. Niloya çok güzel. Kum saatini çevirebilir miyim? <laughs> Elbette. Çevirelim bakalım. Akıyor mu kum saatimiz? Evet arkadaşlar. <laughs> Kumum doluyor gördüğünüz gibi. Ay çok tatlı. Büyük bir hediye. Ah, ben bunu odama da koyarım. Çok güzel. Ders çalışırken zaman tutmakta zorlanıyordum. Acaba bu kaç dakikalık? 5 dakikalıkmış Niloya. Ay çok teşekkür ederim. Yardım eder misiniz götüreyim? Gel bakalım. Senin için bayağı büyük bir şey çıktı. Ay aldım hediyemi gidiyorum. Evet arkadaşlar, bakalım sırada kim var ve kimin için çekeceğiz? Merhaba. Ben hepinizin tanıdığı Baykuş Kız. Herkese yardım edecek değiliz. Biraz da biz hediye çekelim değil mi? <laughs> Evet Baykuş Kız, o zaman senin için de bir tane çekiyorum. Bakalım senin için ne geliyor? 6 numara. Bakalım 6 numara hangisi? Evet, 6 numara buradaymış arkadaşlar. O zaman 6 numaramızı da açmaya başlayalım bakalım. Of, çok fena bantlanmış gerçekten. Açmak epey zor oluyor ama şuradan açtım. Aa, peluş bir oyuncak ama içinde bir tane daha bir şey görüyorum. Aa, iki peluş oyuncak. Çok tatlılar. İki tane birden. Aa, Baykuş Kız çok şanslısın. İki tane çıktı. <laughs> Herkese yaptığım iyiliklerin sonucu herhalde. <laughs> Kurtardığım insanların hatırına çıktı sanırım. Ay, aynı da bana benziyorlar, peluş peluş. Gerçi ben peluş değilim ama ben benzettim ya kendime. Gerçekten de benziyorlar. Evet Baykuş Kız, sizi de o zaman şöyle alalım bakalım hediyelerine beraber. Kaç hediyemiz kaldı? 5 hediyemiz kaldı. Bakalım sırada kim var? Ho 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 ho! Karnım çok aç. Ne olur bana çekilişten yiyecek bir şeyler çek miniklerin dünyası. Vallahi yoksa burada bütün izleyicileri yerim ha. Necati, yemek olduğunu sanmıyorum. Mağaza açılışına özel hediyeler sonuçta bunlar. Bakalım senin için ne çıkacak? Umarım bir yiyecek vardır ama pek de sanmıyorum doğrusu. 8 numara. Haha, yeşillikli bir şey. Şu şu. Evet, yeşil gördüm. <laughs> Necati, yeşil diye içinden yemek çıkacağını düşünmüyorsun herhalde. Çok güzel bir resmi var gerçekten hediyenin. Evet, hediyeni açıyorum Necati. Bakalım içinden ne çıkacak? Evet, yavaş açalım. Hediyelerimizi yanlışlıkla kırmayalım arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Aa, çok tatlı bir küre çıktı. Kar küresi. Bak buradan açıyoruz. Açtık. Ama ışığı şu anda görünmüyor Necati. Gerçi senin için pembiş olmasında bir sıkıntı var mı acaba? Oh, ne yapayım bunu? Bu Canan'ın hediyesi olmalı. Aa, Canan'a mı hediye etsem? Haha, buldum. Onun karşılığında ondan da yiyecekler isterim. Nasıl fikir ama? Canan, Canan, lahmacun pide hazırla. Ben geliyorum. Sana hediye getiriyorum. Ay, ilahi Necati ya. Necati kafayı yemekle bozmuş. Evet, bakalım sırada kim var? Onun için çekiliş yapalım. Merhaba arkadaşlar. Chelsea'cim hoş geldin. O zaman senin için de hemen bir tane çek. Ay, bir tanesi dışarı gidiyordu. Senin için de bir tane çektik. Bakalım kaç numara? 7 numara Chelsea'nin. 7 numara hangisi arkadaşlar? Evet, buymuş.
O zaman hemen 7 numaramızı da Chelsea için açıyorum. Bakalım Chelsea'ye. Aa, Chelsea'ye de iki oyuncak çıktı. Chelsea çok şanslısın. Bakar mısın? İki tane oyuncak. Aa, hem de şöyle arkasında düğmeleri var. Bu düğmelere basınca galiba kaşları ve ağzı, evet bunun kaşları, bunun da ağzı hareket ediyor. Gerçi biraz korkunç bakıyor gibi görünüyorlar ama olsun. Sen ne düşünüyorsun? Ay çok tatlılar. Kardeşimle beraber oynarım. Şu özellikle bayağı kızgın bakıyor ama <laughs> anlaşırız herhalde. Anlaşırız değil mi tatlışlar sizinle? Güzel güzel oynarız. Ay bu mağaza iyi ki açılmış ya. Ne güzel hediyeler veriyor böyle. O zaman Chelsea'cim seni de alalım. Çünkü başka çekilişlerimiz de olacak. Daha 3 hediyemiz vardı. Evet arkadaşlar, son gelen 3 kişiye de dağıtıyoruz. Ondan sonra gelenlere üzgünüm ama hediyemiz olamayacak. Bakalım şanslı kişiler kimler? Aa, lol bebek geldi. <laughs> Çekiliş duyarım da kaçırır mıyım hiç? Hemen geldim. Benim için çeker misiniz? Tabii ki lol bebek, hemen senin için de bir çekiliş yapalım. 5 numara geldi. 5 hangisi? Bu 1, bu 4. O zaman 5 numaramız bu kalmış. Hemen senin için açacağım lol bebek. Bakalım ne çıkacak? Büyük bir şeye benziyor ama çok fena sarılmış. Eğer çıkarabilirsek. Bu ne ya? Kırmızı bir şey. Aa, bu bir <laughs> Noel Baba. Ne kadar da tatlı bir Noel Baba böyle. Hem de biblo şeklinde. Aa, merhaba Noel Baba. Bana ne hediye getirdin? <laughs> Gerçi sen zaten benim hediyemsin. Hoş geldin. Ay ne kadar tatlı değil mi arkadaşlar? Bayıldım buna. Yardım eder misiniz götüreyim? Ho ho ho. Ben de geliyorum seninle. Aa, Noel Baba da konuştu. Evet arkadaşlar, son iki hediyemiz. Bakalım kısmetli kişiler kim olacak acaba? Aa, kısmetli kişinin birincisi geldi. Evet Polly, nerede kaldın ya? Sen bizim videolarımızın vazgeçilmezi olarak en başta gelirsin diye düşünmüştüm. Ah, biraz geciktim, haklısınız. Evet, o zaman senin için de bir tane çekiyorum. Zaten 1 numaramız ve 4 numaramız kaldı. Sana 4 numara çıktı Polly. Yani bu. O zaman hediyeni hemen açalım ve bakalım senin için ne çıkıyor. Aa, sana da 2 tane hediye çıktı. Polly çok şanslısın. 2 tane ayıcık bunlar. Hem de birbirinden tatlı ayıcıklar. Bakalım şöyle duruyorlar mı? Evet duruyorlar.
Ay ne şekersiniz siz. Kutup ayısı mısınız siz? Yerimden sizi. Ay özellikle bunu çok beğendim. Neyse canım, ötekinde kalbini kırmayayım. <laughs> Sen de çok tatlısın. Hadi gelin benimle. Artık benimsiniz. Teşekkür ederim çekiliş için. Rica ederiz. Evet arkadaşlar, son bir hediyemiz kaldı. Kim gelirse o hediyeyi kapar. Bakalım diyecektim ki Elsa koşarak geldi. Ah, kaçırdım sandım. Ay bir tane hediye kalmış. Çok şükür yetiştim. Ay o zaman bu benim değil mi? Evet Elsa'cığım, gerçekten inanılmaz şanslı bir insansın. Son hediyeye yetiştin ve o zaman senin hediyeni de açalım. Bakalım ne çıkacak? Ve son hediyeydi. Bir araba. Aslında çok da hoş bir araba. Bilmiyorum, arabaları sever misin? Ne düşünüyorsun? Ay severim severim, oynarım. Hani hep erkek oyuncağı falan diyorlar ama ben oyuncakların cinsiyeti olduğuna asla inanmıyorum. Ay çok teşekkür ederim böyle bir çekiliş yaptığınız için. Siz değerli izleyiciler de kanal